Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda abim var. Abimle birlikte Stickman Party oynayacağız.
Şimdi arkadaşlar 3 tane ben seçiyorum, 3 tane Mert seçiyor, 2 tane ben, 2 tane seçiyorum.
Seç.
Seçiyorum.
Ha. 3 tane. Ha, şimdi ben 3 sonra 2 2 değil mi?
Evet.
Ne seçelim? Ben şunda proyum. 3 seçtim.
Şimdi arkadaşlar.
Ne yaptın? Tam döndü bir yeşili. Mavi sensin değil mi? Alamam mavi. O mobları eleyebiliyorduk ha. Eleyelim mi?
Ne?
Eleyelim mi mobları?
Botları mı?
Hem bot var ya botlar.
Ne bot?
Eleyelim mi? Onlar olmayacak. Sadece ikimiz vs yapacağız.
Olmaz öyle.
Neden?
Botlar olmaz, hiç olmaz.
Ulan sen bir şey yaptık var. Tamam düştü hop. Lan mobları eleyelim diyorum bu yüzden işte.
Ya yapma yapma ya. Bak biliyor musun şu an?
Tamam biliyorum. Rakibimi engellemek gibi. Video. Hayır. Hiçbiriniz buradan sonrasını yapmayacağım. Adam düştü. Asla bak asla. Hadi buraya geçmenize izin vereyim mi? Adam olacaktı. Kaşınmayacaktın. Kaşınmayacaktın. Çektim beni ben bunu buraya. Şimdi abimin siniri bozuldu arkadaşlar. Lütfen like atın bak. Gecenin köründe çekiyoruz biz bu videoları.
Arkadaşlar saat şu an 01:02.
Gece bir.
Yani 1'e 2 geçiyor arkadaşlar.
Lan ben yan lütfen yan bak. Şöyle.
Arkadaşlar yani bizim kıymetimizi bilin. Biz sizin için böyle uğraşıyoruz. Siz de bizim için bu video için like atmayı unutmayın.
Lan yan. Düş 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 düş. Ya küfür edeceğim.
Sen küfür eden çocuk musun ya?
Hayır.
Hadi. Oh düştü.
Lan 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 düş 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 düş. O da düştü düş lütfen. Orada düş. Lütfen bak yan bak birlikte geçelim oraya. Küserim.
Hayır.
Lan adamlar yüzünden bir şey atamıyoruz ki.
Bana ne yapıyorsun?
Ve elini çek lan oradan.
Ya küfür etme. Ya bak lütfen lütfen bak.
<laughs> Arkadaşlar Mert çok pro birisiydi. Ve gördük Mert'in pro olduğunu.
Tamam ikimiz de 300 lan. Havan gibi. İkimiz de 300 şu anda. Aa sen 5 oldun. Sen şimdi 0 yapmak lazım. Sen 5 olmuşsun kaşınıyor. Lan yine mi buz gelecekti ya? Buz gelecekti ya. <laughs> İlk el berbat zaten değil mi?
Ben buradan çıkayım şimdi.
Ben ilerletemiyorum, sıkıntım o. Düş düş kenarda düşersin. İnşallah düşersin aynen. Ya burayı geçemedin. Ben yine burada kaldım. Abi bak küserim bak. Ben geçemiyorum sen.
Arkadaşlar görüyorsunuz Mert ilk el bana ağlıyor dedi. Ve şimdi ağlayan kendisi arkadaşlar.
Ya seni buradan geçirtmeyeceğim. O zaman oynamam gel. Azıcık puan kasalım lütfen.
Mert'ten kaçıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben oynamıyorum, bay bay. Video bu kadardı.
Benim.
Arkadaşlar Mert haksızlık yaptı. Ve şu an başladık. Evet.
Yeni araba alaydık.
Arkadaşlar Mert kim ya? Arkadaşlar benim araba gitmiyor.
Yeşil benim asla vermem ha.
Neden?
İşte.
O zaman
Çünkü ben hep yeşille oynuyorum. Uğurlu rengim yeşil ondan. En sevdiğim renk yeşil de ondan.
hayır. Benim siyah aslan parçası var.
Siyah doğru da biz de severiz kardeş.
Çünkü Beşiktaş'tır her zaman.
Bu arada arkadaşlar herkes yoruma yazsın hangi takımlı olduğunu.
Beşiktaş yazsın arkadaşlar herkes.
Beşiktaş yorumlara Beşiktaş yazanlar herkese bir kalp atacağım.
Ve herkes hangi takımlı olduğunu yazsın arkadaşlar.
Bak dur en sondan birlikte geçelim. Ben drift atacağım çünkü. Küserim. İki kişilik niye yaptık?
Botlar oynamıyor işte.
Ne güzel ben puan alacaktım 2 puan. Hileci. Hep bundan mı yaptı?
Hayır. 3 tane sadece.
Lan ben hep kenardan. Bir de küserim, vallahi da küserim. Ben de bir daha konuşmam.
Bana sen beni yenerken bana ağlama derken iyi oluyordu.
Bekle. Ağlıyorum abicim, sen baba burası. Lütfen bak.
Bekle.
Son elde bekleyeceğine söz ver.
Dur.
Sen beklemezsin. Ben seni biliyorum. En sonunda geleceksin, oradan devam et.
Eyvah, yanlışlık oldu.
Benimle bir daha konuşma lan sen. Sen benimle bir daha konuşma.
Ağlama Mert, ağlama.
Kendime çok güzel araba alayım. Öyle yapalım. Ya yeşil vermem. Altı. Ha bak ben burada baba proyum. Baba proyum. Aha iki kere atma bugünü buldum. Sıçtık. Sıçtık.
Ben deliyiz arkadaşlar.
Oynamak istemiyorum. Minecraft çekeceğim.
Bir de bağırtıyorlar.
Minecraft videosu çekeceğim. Bak beni. Sal beni. Abim nasıl?
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar hangi videoyu çekmemizi istediğinizde açıklama video yorumlarda biz çekeriz.
Çekin derken sen geldin.
Yatağımızı hazırlıyor.
Ya bunu da mı seçtin? Noob. Cücük. Dönmeyeydin, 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 bebek. Bebek abi, bebek abi, tam bir bebek. En sevdiğimden gel gel gel. Hayalet kendi peşime takacağım. Gel abicim. Takmakla hata yap. Ya gelmeseydin ya.
Ne?
Çok yoruldum. Ne yapıyorum? Kışkırtmamız olsaydı şurayı.
Ya bunu istemem böyle ya. Hep yenileceğim. Oğlum niye bana geliyorsun deli?
No thanks.
Ya 18 oldu deli.
Annemden şunu. Tamam.
Lan eşek oraya vurdu diye mi geliyorsun abicim sen benim peşime?
Dönerken aldım. Yoksa beni görmüyordu.
Hep sen biz oldum ya biz olalım.
Sıkıntı yok ben kanka.
Ağlıyorum bak ağlıyorum. Bunun gibi ağlatırsın. Aa, ben bunda buradayım ya. Ya sen hep gol atıyorsun deli. Delilerin delisi.
Arkadaşlar ve 21 falan oldum arkadaşlar.
Ve bir.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Ve şu an yorumu Mert'e bırakıyorum.
Birazdan da arkadaşlar abim tabii nokta mavi. Bendim bu arada arkadaşlar. Doğru söyleyeyim abim. İnatla.
Arkadaşlar doğruyu söylemek gerekirse mavi ben seçtim. Her neyse arkadaşlar Mert'in kanalında videoyu bitirmek istiyorum ve herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Videomuzu inşallah yarın sabah izlersiniz. Bye arkadaşlar.